Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde Nasreddin Hoca'nın Ekmek Arası Kar, Esnemekten çenem ikiye ayrılacaktı. Evinizi de hatırlayın. Haydi sen de dişini çektir. Hekimlik nedir? İnsanın hayalindeki çorbayı bile istiyorlar. İsimli fıkraları yer almaktadır. İyi seyirler, iyi dinlemeler. Fıkralarda Nasreddin Hoca. Ekmek arası kar. Günün birinde hoca komşularını yemeğe davet eder. Misafirler sofraya oturduklarında görürler ki yemekler ziyafet yemeği falan olmayıp günlük yemekler. İçlerinden biri hocaya takılır. Yahu hoca, sen koskoca Nasreddin hocasın. Bugüne kadar hiç yeni yemek icat etmedin mi? Hoca şaşkınlığını gizleyerek biraz düşünür gibi yapar ve adama dönerek haklısınız, vaktiyle bir yemek icat etmek istedim. Ancak pek tadı tuzu olmadı. Tuhaf bir şey oldu der. Misafirler merakla sorarlar. Hocam, hocam yeni keşfettiğin yemek neydi? Hoca şöyle bir düşündükten sonra ekmeğin arasına kar koyup yemek der. Esnemekten çenem ikiye ayrılacaktı. Nasreddin Hoca'nın da içinde bulunduğu bir sohbet toplantısında geveze birisi hiç kimseye söz hakkı vermez. Sağdan soldan konuşulurken hep geveze adam konuşur. Hoca da sıkıldığı için bol bol esner. Sohbet bittikten sonra geveze adam hocaya, yahu hocam siz hiç ağzınızı açmadınız deyince hoca gevezenin tekrar konuşmaya başlayacağını düşünerek, be adam nasıl ağzımı açmadım, esnemekten neredeyse çenem ikiye ayrılacaktı deyiverir. Evinizi de hatırlayın. Nasreddin Hoca günün birinde hastalanır. Yatak yorgan derken hocaya geçmiş olsun ziyaretleri başlar. Bir gün böyle, iki gün böyle. Bu arada hoca da yatağın içerisinde ağrıların etkisiyle kıvranmaktadır. Geçmiş olsuna gelen komşular da ilk geldiklerinde hocam geçmiş olsun, ne oldu, nasılsın dedikten sonra hastayı bırakıp kendi aralarında sohbeti koyulaştırmaktadırlar. Hocanın hanımı da gelenlere şerbet ikram etmekte, bu arada vakit de ilerlemektedir. Çünkü her gelen oturmakta, bir türlü kalkmayı hatırlayamamaktadır. Hocanın ağrısı çoktur ama misafirlere de kalkın gidin diyemez. Ne kadar inlerse de, sızılarsa da, oflarsa da hepsi boşuna. Bütün bu ofultuların sonunda hiç kimse yerinden bile kıpırdamaz. Vakit epeyce ilerleyince misafirlerden birisi, hocam kusura bakma, geç oldu, biz gidelim, daha sonra yine geliriz. Bir emrin olursa haberimiz olsun deyince hoca taşı gediğini koyuverir. Vallahi komşular, bu öğüdümü iyi öğrenin. Bundan sonra hasta ziyaretine gittiğinizde evinizi de hatırlayın. Başka bir diyeceğim yok. Haydin güle güle. Haydi sen de dişini çektir. Günün birinde pazardan dönmekte olan hocanın önünü bir komşusu keser ve derdini bir bir anlatır. Hoca onu biraz oyalamak isteyince komşusu tekrar "Ama hocam başım çok ağrıyor" der. Hoca şöyle sağına soluna baktıktan sonra düşünür gibi yapar ve ardından cevabını verir. Bak komşu, senin derdinin dermanını şimdi hatırladım. Bundan birkaç hafta önce benim de dişim ağrımıştı. Epeyce direndikten sonra baktım olacak gibi değil. Gittim dişçiye, dişimi çektirdim. Meğer başımın ağrısının dermanı buymuş. Haydi git sen de dişini çektir. Hekimlik nedir? Nasreddin Hoca'ya sormuşlar, hekimlik nedir? O da en güzel cevabı vermiş. Ayağını sıcak tut, başını serin. Gönlünü ferah tut, düşünme derin derin. İnsanın hayalindeki çorbayı bile istiyorlar. Günün birinde Nasreddin Hoca'nın canı sıcacık bir çorba ister. Tencereleri şöyle bir açıp bakar. Çorba yoktur. Bunun üzerine dumanı üzerinde kokusu etrafa yayılan mis gibi leziz mi leziz bir çorba hayal etmeye başlar. Çorbanın kendisi olmasa da hayali bile güzeldir. Hoca efendi tam bu hayallerle kendisini avuturken birdenbire kapısı çalınır. Gelen komşusunun oğludur. Hocam, babam hasta yatıyor. Varsa bir tas çorba verseniz de içirsek deyince hoca üzüntülü bir tavırla cevap verir. Ah oğlum, keşke bir değil iki tas çorba olsaydı da verseydim. Babana geçmiş olsun deyiver. Hoca komşusunun oğlunu uğurlayıp kapıyı da kapattıktan sonra kendi kendine söylenmeye başlar. Buna da pes doğrusu. Şu bizim komşular da amma adamlar yahu. İnsanın hayalindeki çorbanın bile kokusunu alıyorlar. Nasreddin Hoca'nın diğer fıkralarında görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca videoları sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Hoşça kalın.